Yeni bir oyun indirdim. Aslında kaç gündür bu aynı oyunu oynuyorum da. Çekmek istedim. Bakın, start diyorum. Bu goril oyunu. Böyle hayvanlar öldürüp sana para veriyor. Ben baya bir biriktim bakın. 16.000 16.820 TL. Aynı zamanda bu beyaz şeyler bizim korumalarımız. Örneğin örnek göstereceğim sizin için. Mesela Rabbit'e vuruyoruz. Bak vuruyorlar. Bak. Ha, bakın. Onlar da işte bize yardım ediyorlar arkadaşlar. Bir şey sağlayalım. Ve istiyorlar. Muz. Şimdi. Neyse arkadaşlar. Deer hep de deer. Moose. Moose ne? Nasıl bir hayvan? Yapamıyorum ki. Tamam. Hı. Var var hep. Var, Moose yok. Moose yok. Rhino mu? Oğlum ilk defa görüşüyorum ben Rhino'yu. Olur mu? Saldırın saldırın saldırın. Oh, oh, oh. My God, my God, my God. Oğlum. Evet. Oo diye bağırıyor. Arkadaşlar. Bayağı canım gitti gördüm. 88 oldu. Bayağı parası. Nasıl? Aa, nasıl nasıl? Oh, hayır. 11 canım kaldı. Allah'ım birisi bana yardım etsin. Hayır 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 hayır. Bunu kaybettim. Oğlum bir şey yapın.
Bir şey de. Hayır, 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 hayır. Wolf olmaz. Ya Wolf olmaz ya. Wolf şimdi nereden çıktı ya? Wolf. Kurt. Köpek. Ama goril ordusu güçsüz değildir. Hayır. Tam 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 tam. Arkadaşlar ölme ihtimali. Of of, iki canım kaldı. Allah. Oğlum oğlum oğlum. Oğlum. Seni öldüreceğim, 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 öldüreceğim. Tam korkuyor. Tamamdır. Sıra şu Wolf'ta, Wolf'u öldüreceğiz. Wolf burada da var. Sıra sende, sıra sende. Acısını çektireceğim ben. Sen ne alt yedirtin ya? Sen Noktada yaz kulesi ölmez, bu savaş bitmez. Üzere gorille, goril, boşuna goril demiyoruz. Boşuna susluk böceği demiyoruz. Susluk böceği, kafasında musluk var. Hamsi balık kat kat demiş. Bunun anlamı Riskola kilit. Anahtar bende. Adam mangalda balığı pişirmiş. Adam mangalda balığı pişirmiş. Melekler bir bedava demiş. Onların bana sal. Bundan bir kaçalım abi. Ben mi?
Niye kaçıyorsun? Allah Allah bu ya. Dostum. Of. Siz var. Arkadaşlar ölmek üzereyiz ama ölmeyeceğiz. O vurduğumuz şeyler hiçbir işe yaramıyor. Bir sivrisinek kadar. Sonra kaçmalıyım çünkü bayağı. Ne kadar güçlüsünüz abi. 17.000 17.004 olduk arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. 88 aboneyiz. Devam ediyorum. Bak. Para. Hayır. Hayır, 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 hayır. Sen. Sen. Bak o fikri. Ben oradan gidebiliyor muydum? Tamam, sen. Abi bayağı az canım kaldı işte. Bayağı az. İç içe girme. Sen ölme üzere var. O zaman arkadaşlar çok fazla uzatmayalım. Hatta alın gelin. Şaka yapıyorum, uzatacağız. Daha neler neler arkadaşlar. Aynen öyle. Bu olmaz.
Arkadaşlar, hiçbir Rhino'nun yani hiç bunun A diye bir ses çıkardığını ben görmedim. Arkadaşlar, öldük. Öldük arkadaşlar. Hayır, mouse gitti. Hayır. Arkadaşlar, sanırım bu gorilimiz yaralanmış. O zaman gelirken Rabbitimizi alalım ve aboneleri arkadaşlar. Bye bye.